Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen ellinci bölüm ikinci fragmanından en güzel kareleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, ikinci fragmandan özel kareler sizlerle. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümüne son dört gün kaldı. Herkes geri sayıma başladı bile ve çarşambayı iple çekiyor. Çünkü artık dizimizin son birkaç bölümü kaldı ve tabii yarın yeni bölüm fotoğrafları ve özeti de çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.